Bugün şükür bugün. Ah, mutluyum, yıllar bir yıl bekledim bunu gelmek için. Ve bugün de mutlu, iyi bir günüm. Oraya gidebileceğim. Ah şükür. Bugün çok benim bugün bir şansım var. Bunu başarmam lazım. Bugün gideceğim. En güzel günüm olacak. Ah, çok özledim. Burası bomboş kaldı. Sen bugün senin mutlu günün değil. Ha? Kim konuştu orada? Kimdi? Ben konuşuyorum. Senin gölgen ve bugün senin şanssız günün. Ne? Bugün benim şanslı günüm ne? Şanssız günüm. Bugün ben senin vücuduna gireceğim. Ve şanssız günü olacak. Ne diyorsun? <laughs> Şaka, sen benim vücuduma giremezsin. Tabii ki de girerim. <laughs> Artık bir vücudum var. Vücudumdan çık. Sen benim gölgemsin. Ve bugün benim şanslı günüm. Benim vücudum o. Sen benim gölgemsin. Beni çıkart. Aydın, bugün senin şanssız günün ve artık sen benim gölgemsin. Çok güzel bir gün, ben gidiyorum. Ne yapacağım ben? Nasıl başardı bana? Demek oraya gideceğim. Hemen gitmem lazım yoksa saat bitiyor. Hadi kızım. Ha, bugün başardık. Oley ya. Çık. Benim sıram. Vay canına. Böyle mi kutluyorlar? Dın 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 dın. Şanslı günüm bugün benim. Aşağı düştüm. Oraya nasıl çıkacağım ben? Hep burada kısır kalmak istemiyorum. O nasıl başardı benim gölgem? Nasıl girebildi? Nasıl yukarı çıkabildi? Ah, şanssız günüm. Ha, onu orada görebiliyorum. Bir resim gibi bir şey var. Gitmiş bile. Şimdi. Oo, hem de nasıl kutluyorlar. Çok eğlenceli. Benim buradan çıkmam lazım. Ay, inanamıyorum. Neler olacak acaba?
Ben de artık böyle bir şey alayım ya. Oh, çok güzel. Çekilin. Neler varmış burada? Hoş geldiniz, hoş bulduk. Şundan bir deneyeyim. Yok, bence başka yere gideyim. Aa, pardon çocuk. Bir şey olmadı. Herkes de bana çarpıyor ha. Anne hadi. Ya tamam kızım. Tamam canım, artık eve gidiyoruz. Sana oyuncak zaten evde çok var ondan. Uy, bu ne? Bu gördüğünüz gibi yemek, tamam mı? Güzel görünüyor. Şundan şimdi yerim. Evet, kaç lira? 10 lira. Şans para da toplamış çok. Çok şeyler alacağım ben artık. Çık hele. Aa, şurası çok doluymuş. Bekle, bekle. Bu. Hoş geldiniz. Bir şey yok burada. Oo. Oh, şeker biri varmış ya. Bundan da çekilin. Hoş geldiniz. Hı. Ben bir bundan istiyorum ve bundan. Tamam. 20 lira. Ne? Bu kadar pahalı mı? Evet canım. Ah, aman. Canım olmaz, çok pahalılar. Hem de çok var sende. Merhaba, hoş geldin. Merhaba yani. Çocuğunuz için bir tane miniş aldım. Neden yaptınız? Çocuğunuz ağlamasın diye. Ah, sizden Allah razı olsun. Para hayır hayır, lazım yok. Bak canım, teyzesini ne almış? <gasps> Minnoş. Evet, artık da eve gidelim hadi. Kıyamadım, ona bir şey alalım. Hoş geldiniz. Aa, gene siz. Ben şundan istiyorum. Tamam. Kaç? 30 lira. Evet. Tamam. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çekebilir misin? Tabii ki de. Aa, çok şeyler var. Evet, istediğinizi alın. Ha, bunu alabilirim. Da bakacağım tabii. Bunu mu denesin? Evet, bu da güzel. İki tane bir şey aldım. Kaç lira? 50 lira. Ha. Alın. İyi günler, iyi günler. Çekebilir misiniz? Azıcık da acıkmıştım. He.
Yemekler. Hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Ben şu cupcake'ten alacağım. Tamam. Bir kapta 50 lira. 50 lira diyorum. 5 lira. Alın. Sağ olun. İyi günler. İyi günler. Bunu yerim şimdi yolda bitince. Hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Of ya kanka, bunlar kızlar için ama erkeklere de vardır. Aa, şu arkadaki çantaya bir bakabilir miyim? Tabii ki de. Çık çık. Al. Ben bunu alıyorum. Kaç lira? 50 lira. Alın. Hadi iyi günler. Size de. Şuraya da gideyim. Ben şuraya bir tane like alabilir miyim? Tabii ki de. Kaç lira? Bir tane 3 lira. Tamam. İyi günler, iyi günler. Oy, ben artık gideyim. Bir şey soracağım. Evet. Bu araba satılmak için mi? Evet, bunu zaten burada boş boşuna burada durmuyorum. Ha, bu kaç lira? 2000 lira. Oo. Oo, çok güzel. Bütün paralarım ne yapıyor? İyi biri. İyi biri değil. Bunun işe yaramıyor. Yukarı gitmem lazım ama çok yüksek. Bence galiba bütün yıl burada kalacağım. Alıyor arabayı benim güzel paramla. Haha, vay canına. Galiba bu sığmayacak, böyle koymam lazım. Woohoo! Yay! Çantamı çıkartayım. Neyse, boşaltayım. Evet. Bunu da bir şeyler şartını böyle çıktı. Bunu da. Bunu da. Evet, artık da gidebiliriz. Bekle, cupcake'imi çıkartacağım. Zaten sipariş etmiş bile. Evet, park edeyim arabamı. Cupcake de çok güzel. Anahtar bir yerlerde oldu. Ah, buradaymış. Hı hı. Vay canına, odaya bak. Bak, buradan camdan bakabiliyorsun. Evet, her şeyi çıkartayım. Bunu da böyle asayım. Evet, odayı da topladım. Uy, çok tatlı bir oyuncakmış ha bu. Bekle. Yukarı çıkmam lazım, yok. Bunu kırabilirim. Zaten.
Ne oluyor? Ah, geldim. Geldim. Ah, hayır. Ah. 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 Ben senin gölgen değilim. Ah. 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 Bekle, bunu da alayım. Ha? Çıkabildim. Bıktım seninle. Ben senin gölgenin değilim. Beni çıkart. Benim hayatım o. Artık benim. Ve benim de olacak, tamam mı? Ah, artık akşam oldu. Gel ayıcığım. Sabah olunca. Günaydın hocam. Benim bir fikrim var ama ben onunla yapacağım. Önce aşağıda var mı bir bakayım. Da hacım burada dur. Hocam. Neler oluyor? Gidiyor mu? Hayır. Aa, kurtuldun mu? Kurtuldun mu? Aa, ne kadar büyüksün sen böyle. Gölge. Seni benim oyuncağım yaptım. Ve artık sen de böyle yaşayabilirsin. Ve ne, ben böyle küçük mü kalacağım hep oyuncak oyuncak diye. Yani benim yüzüm. Ah. İnanamıyorum. Gerçek vücuduma giremez miyim? Giremezsin canım. Hadi bakın biz de artık markete gidelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya en sonunu güzel yapmak istedim. <laughs> Beğenmişsinizdir inşallah. Abone olmayı unutmayın.